Herkese selamlar, hoş geldiniz konsol üssüne. Ben Murat Sönmez. Çok kısa bir duyurum var arkadaşlar bugün e, sizlere. Bundan bir buçuk ay kadar önce konsol üssünü tekrar açtıktan iki gün sonra bir canlı yayın yapmaya çalışmıştık. Hatta şu arkadaşı yapmaya çalışmıştık ama maalesef Kablonet'in azizliğine uğramıştık. Onur'la böyle ikimiz kala kalmıştık. İzleyiciler orada, biz e, kamera karşısında, kablo yok, İnternet yok. O yüzden de yapamamıştık. Ondan sonra ben e, YouTube'a böyle biraz ağırlık verdim. Daha çok YouTube'u toparlamaya çalıştık. Çok şükür yavaş yavaş da olsa belli bir ivmeyle e, yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Dedik ki artık zamanıdır, canlı yayınlara da başlamak lazım. Şimdi şöyle bir e, planımız var. E, Onur da mümkün olduğunca bu planın içerisine dahil olmaya çalışacak evden. Böyle karşılıklı oynayabileceğimiz oyunlarda o da dahil olacak arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları. Akşam saat kaç olur, erken mi olur, geç mi olur? Biraz oyuna göre, biraz da duruma göre değişecek. Cuma günleri de bazı zamanlar pazar öğlen e, kuşağına alınabilir. Pazartesi, çarşamba kesin. Cuma akşamda bazen cuma bazen pazar günleri olabilecek şekilde e, ayarladık ve bundan sonra yayınlara başlayacağız. Fakat bu şu demek değil. E, yayın konusundan bazı arkadaşların e, çekinceleri var, sıkıntıları var biliyoruz. YouTube olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Hiç korkunuz olmasın. Buraya videolar eskisi gibi yine hafta içi her gün bir video en az olmak üzere ki bunu da zamanla yavaş yavaş öncelikle haftanın her gününe, daha sonra da bazen haftanın iki gününe çıkartmak için çalışıyoruz. Burası aynı tempoyla devam edecek. Canlı yayınlarımız YouTube'u hiç etkilemeyecek. Bunun size garantisini verebilirim. Ama canlı yayınlardan hoşlananlar, canlı yayında bizleri görmek isteyenleri de pazartesi, çarşamba ve cuma, bazen de pazar günleri canlı yayına bekliyoruz arkadaşlar. İlk yayında bu akşam olacak. Ee, şu arkadaş, inanır mısınız, bir buçuk aydır o başarısız canlı yayın denemesinden sonra ah ulan kablonet, ee, bu bir çekmecede bugünü bekliyordu. Hiç bakmadım. Onur'la oynadığımız o ilk on dakikadan sonra da hiç açıp bakmadım arkadaşlar. Bundan da emin olabilirsiniz. Beraber oynayacağız. Biraz geç mi oldu? Evet, herkes oynadı. Zaten geçen yayın yapmaya çalıştığımızda da herkes oynamıştı. Çok büyük bir şey değişmedi yani. Ama ben oynamadım. Resident Evil.
Bekliyorum arkadaşlar canlı yayınları da. Bizleri de orada desteklerseniz, yalnız bırakmazsanız çok güzel olur. Herkes kendine iyi baksın. Ha bir de söylemeyi unuttum. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz yayın saatlerini öğrenmek için. Benim Twitter'ım Ejderha, Konsol Üssü'nün Twitter'da Konsol Üssü, Facebook'ta da yine Konsol Üssü'nü Konsol Üssü <laughs> olarak bulabilirsiniz. Buralardan takip ederseniz de yayın saatlerini öğrenirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.